Evet, şimdi harita pratik ürünleri e, neden farklı? Yani bunların özelliği ne? Daha doğrusu e, ondan bahsedeyim. Şöyle e, sorular geliyor. Hocam işte haritada şuna yer vermemişsiniz. E, bu neden yok? Ya da bu neden var gibi e, şeyler, sorular geliyor. E, şimdi biz haritalarımızı e, M E P müfredatına göre, yani e, ilkokul, ortaokul ve lise müfredatının e, da dikkate alındığı bir süreçte e, ne yaptık? Dizayn ettik. Yani e, örneğin ilkokul haritamızda, ilkokul setimizde şöyle mesela illerin daha büyük olduğu, daha büyük yazılarla yazıldığı, dağların da daha e, efendim daha sade olduğu bir yöntem izledik. Orada çünkü her şeyin verilmesine gerek yok. Yani dozajında o veriliyor, dozajında yapılıyor. Ama lise haritamızda ise biraz daha ayrıntılı şeyler veriyoruz. Müfredata göre yapıyoruz.